Teklifinizi kabul etti mi?
Hayır, ama ümitliyim. Ee, senin fikrin ne bu konuda?
Dünyanın en iyi annesi o. Mesut olacaksa evlenmesini isterim tabii.
Çok makul bir delikanlısın.
Mersi. Şey, motorunuz neden hep karada duruyor? Çürüyecek sonra. Yazık değil mi?
Haklısın. Sen kullanırsan iyilik etmiş olursun bana. <laughs> Çürümez.
Yo yo, rica ederim, istemem.
Ee, lütfen. Ha, bir ara terzime uğra da birkaç elbise yaptır kendine. Hem bu yaştan sonra bisiklete binmek hiç yakışmıyor sana. Şöyle son model bir araba lazım.
Bu yaştan sonra bisiklete binmek sana hiç yakışmıyor. Şöyle son model bir araba gerekiyor altına.
Hayır. Araba tabii, araba bir Mercedes'im olsa ne güzel olur.
Sen iste. Mercedes mi istiyorsun?
Hayvancı, hay, hayvancılığı da bırakırız. Para kazanmıyor zaten.
Hayvancılık nedir ya? Senin baban artık bir fabrikatör. Baba dedim ama kabul edersen çok mutlu olurum.
Zaten kabul etmez olur muyum babacığım?
Sana kanım çok ısındı evladım.
Ben seni ilk görüşte zaten çok sevmiştim. Sa- sana baba diyebilir miyim babacığım?
Oğlum gel sarılayım sana.
Babam.
Canım oğlum. Bak lütfen.
Artık sen benim öz ve öz babamsın.
Sen de benim öyle oğlumsun. Samet, bak bir ihtiyacın olur, paran olmaz. Babana açıklamazsan çok üzülürüm.
Çok çok teşekkür ederim. Zaten babamı da öz babamı da hiç sevmezdim. Ama seni ama seni çok sevdim babacığım.
Var mı paran evladım?
Vallahi ne yalan söyleyeyim babacığım, cebimde beş liram var.
Lütfen. Bak ya. Al şu parayı Allah aşkına, şu beş yüz lira var şu an üzerimde.
Çok teşekkür ederim babaların bir tanesi.
Şu beş yüzü al. Ben yarın sana kredi kartı çıkartacağım limitsiz, tamam mı? İstediğini al, giy, ye, iç. Sınırsız oğlum.
Ah babam, babam! Ben sana kurban olurum.
Bir de böyle otobüsle falan okula gidip gelmek yok artık. Mercedes mi istiyorsun?
Babam.
Hemen. Sebahattin. Sebahattin benim ee, şoförüm. Notunu al. Ee, Samet oğlumun altına Mercedes'in hatchback olan spor modelini alıyorsun. iki bin yirmi model. Tamam, hemen notunu alıyorsun, yarın geliyor. Siparişi ver.
Babacığım beni mahcup ediyorsun lütfen.
Ah lütfen. Annen de sen de benim için çok değerlisiniz.
Anneme iyi bakacağına eminim.
Öz babamı hayatımdan, aklımdan sildim bile babacığım. Artık, artık sen varsın.
Kız kardeşin sanki beni pek sevemedi gibi. Çok üzülüyorum.
Ben onunla konuşurum. Aslan babam, sen takma öyle şeylere.
Yani oğlum ben onu da kızım olarak görmek isterim. Bu evde beni dışlamayın yani. Ben gerçekten sizi seviyorum çünkü annenizi çok seviyorum.
Babacığım ben onu ayarlayacağım. O, o iş bende. Ben kız kardeşimi de ayarlayacağım. O da sen, o da öz babasını unutacak. Artık tek babamız sensin.
Eğer yurt dışında da okumak istersen, yani buradaki üniversiteden memnun değilsen hemen gönderebilirim.
Babacığım ben senden ayrılıp yurt dışına falan gidemem. Ben sürekli senin yanında olmak istiyorum.
Hayır yani senin eğitimin benim için çok önemli. Ee, dünya insanı olup dil öğrenip seni fabrikanın başına almayı düşünüyorum. Getirmeyi yani.
Aman tanrım. Sen neler söylüyorsun babacığım?
Eğer istersen sen de veliahtım olarak görüyorum. Bütün her şeyi sana bırakıp annenle yurt dışına gidip balayı yapmak istiyorum.
Gidin babacığım, gidin. Annem sana güveniyorum. Anam artık senindir.
Şu telefonun da hiç hoşuma gitmedi.
Vallahi telefonun sesi de az kötü gelebilir.
Ya onu değiştirelim. İyi bir şey alalım sana yani.
Değiştirelim babacığım ya. Vallahi ekran ekran kırıldı.
Sebahattin, not al. Ee, en iyisini istiyorum iki bin yirminin. <laughs> Tamam mı? Benim oğluma Android olmaz bu saatten sonra.
Babacığım bir de bir de kız kardeşimi alalım mı?
Yok, kız kardeşin şu an beni üzüyor yani. Onu nasıl hallederiz bilmiyorum. Önce baba desin bana, ondan sonra.
Ya hemen hemen ben ona sana baba babacığım dedirttireceğim. Baba değil babacığım dedirttireceğim.
Şimdi bizim planımız şöyle Samet, sadede gelecek olursak.
Evet.
Haftaya gün aldık. Annenle nikahlanıyorum. Sizin için de uygunsa artık sizi,
Uygun uygun lafınızı kesmeyin. Buyurun hemen evlenin. Hemen. Yani bekletmenin hiçbir anlamı yok.
yani eğer uygunsa sizin için de uygun olduğunu söylüyorsun. Sizi bu evden de çıkartıp yalıya taşımak istiyorum Boğaz'daki.
Babacığım bak gerçekten beni çok mahcup ediyorsun yalı falan yani. Utandırıyorsun beni.
Yani burada olmaz artık. Ee, beş katlı yalı.
Yani bence yani bence de olmaz. Koskoca fabrikatör babacığım var. Yalı tabii.
Haftaya o zaman hazırlanın. Takım elbiseni de ben ayarlıyorum, tamam mı? Sana bir adres verecek şoförüm Sebahattin.
Tamamdır.
Oraya gidip özel diktireceksin takım elbiseni. Haftaya kız kardeşini ve seni tam takır giydirip nikah salonunda görmek istiyorum.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
<laughs> Ay bir alkış alabilirim.